Yanlışlıkla Backrooms'a düşerseniz ne olur? Kendinizi önce bir lobide bulursunuz ve nerede olduğunuzu anlamazsınız. Karşınıza yaratık çıkma ihtimali var ve yanınızda eşya olmadığı için de yaratığa güzel bir akşam yemeği olursunuz. Diyelim ki yaratık çıkmadı veya kaçmayı başardınız. Etrafta gezindikten sonra bir anda rastgele bir levele ışınlanırsınız ve o yer burası olabilir. Kirli sular, küflü kaydıraklar, karanlık tüneller. Burada karşılaşabileceğiniz tek şey bu. Ama fazla karanlığa gitmeseniz iyi olur. Bu şekilde leveller arasında bir döngüye girersiniz ve elbet birinde ölürsünüz. Çünkü Backrooms'tan çıkabilmek neredeyse imkansız. Gizemli videoların devamı için like atıp abone olmayı unutma.